Bak o konuda da çok takdir ettim. O ünlü isim seni 2 kere davet etti ve ikisinde de senin başka programın olduğu için reddetmek zorunda kaldın.
Aynen. Aynen. Aynen.
Vallahi bu da sana 10 points yani.
Ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Şeyma Altınkaya Başoğlu. Yine sizlerleyim ve bugün çok özel bir konuğum var. Kendisinin enerjisi, ondan sonra sosyal duyarlılığı gerçekten mükemmel. Benim de arkadaşım olur. Raziye Özermiş. Hoş geldin Raziye.
Sağ ol Şeyma'm, hoş geldin, hoş buldum.
Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim. Şu anda böyle bir heyecan kaptı ama iyiyim yani.
Güzel.
Burada olmaktan çok mutluyum.
O
Davetin için çok teşekkür ederim.
ne demek?
Ve çok güzel geçecek. Öyle.
Eminim öyle olacak. Ben seni tabii yakinen tanıyorum ama isterim ki seyirciler de seni tanısın. Hollanda genelinde zaten çok tanınıyorsun ama daha çok hani yaptığın işle tanınıyorsun.
Tabii ki.
Biraz seni de tanıyalım isterim. Kendinden kısaca bahseder misin canım?
Tabii ki. Ben Raziye Özermiş. Vlaardingen'de doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
34 yaşındayım. Ailemle beraber yaşıyorum. Kendim pedagoji medewerker okudum. Diplomamı aldım.
Hı hı.
Sonra Face Clown yoluma çıktı.
Hı hı.
Çocuklarla oynamayı, onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Çok güzel.
İnsanlarla konuşmayı çok seviyorum. Girişken biriyim. Çok öyle yani. Hani özel hayatımda.
Zaten doğuştan bir yeteneğin var yani bu mesleği yapabilmek için.
<chuckles>
Bu arada şimdi podcastımızı Türkçe yaptığımız için istersen Face Clown'u biraz Türkçe'de açılımını yapalım.
Hı hı.
Aslında palyançosun ama özel günlerin palyançosusun, öyle değil mi?
Aynen.
Hani face Türkçe'de özel günler anlamına geçiyor, eğlenceler anlamına geçiyor.
Ya.
Peki bu işe nasıl başladın?
Aynen.
Yani nereden geldi bu ilham?
Şöyle Şeyma, bu soru çok soruluyor bana.
Hı hı.
Her gittiğim çoğu doğum günlerde hep bu soru soruluyor.
Hı hı.
Şöyle ben o zaman 2012'deydi. Bizim Diyanet Camisi'nde Kızlar Kolu'ndaydım.
Ha.
Ve orada kermes kurulacaktı.
Hı hı.
Ve plan yaparken ben de çocuklar pedagoji medewerker tam böyle 3 ay kalmış diploma almamı.
Hı hı.
Orada da sordulardı.
Pedagoji bölümünü bitirdin yani.
Aynen.
Çok güzel. Hı hı.
Aynen. Orada sonra sen çocuklara yönelik bir şeyler düşünür müsün vesaire.
Hı hı.
Sonra aklıma geldi. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım var.
Hı hı.
Kendisi böyle bir şu anki giydiğim değil ama ondan önce bir farklı bir kostümü vardı palyaço olarak.
Hı hı.
Ondan ödünç almıştım.
A!
Sonra kendisi de sende kalsın dedi.
<chuckles>
Hani kullanmıyorum vesaire artık diye.
Evet.
Sonra işte dedim acaba böyle bir şey mi yapsam? Kermeste öyle bir kere böyle oldu.
Hı hı.
Sonra bir keresinde de kuzeniyle beraber böyle onların bir akrabasında bir kere böyle çocukları eğlendirmiştik. Sünnet düğününde galiba.
Hı hı.
Ve doğum günündeydi. Öyle yapınca dedim böyle bir şey yapsam mı? Sonra ailemle konuştum.
Hı hı.
Babamla böyle dedik acaba nasıl olur falan. Ve o zamanlarda hiç böyle Türk palyaçosu yoktu. Hani hep dediğim gibi Hollandalı vesaire.
Evet. Hı hı.
Bir de evet, ondan sonra dedim böyle hiç unutmuyorum. Odamdayım. Laptopumu aldım. Facebook'la başladı bu.
Ha, fotoğrafları yükledin.
Sonra isim olarak düşündüm.
Hı hı.
O da çok kolaydı. Hani okey, clown, doğum günleri vesaire face clown olarak koyayım dedim.
Hı hı.
İlk öyle başladı.
Çok güzel bir ismin var gerçekten. Hani direkt herkese hitap eden bir isim.
Sağ ol.
Hı hı.
Hani aynen, bir de şu hani kolay söylenmesi de kulağa hoş gelmesi ve söylemesi de çok.
Önemli, doğru.
Öylelikle Facebook açınca gerisi yavaş yavaş 2 sene sonra Instagram.
Çok güzel.
Yani hiç
Aklında yokken <chuckles> birileri seni teşvik etmiş oldu aslında.
aklımda yok yani aynen.
Çok iyi.
Ya, öyle şey oldu.
Çok sevindim. Peki Raziye, ben seni düğünlerden daha çok tanıyorum. Çünkü yani ben de düğünlerde fotoğrafçı olarak bulunduğum için ve gerçekten seni ilk gördüğümde hani ben şeyi severim böyle hani düğün ortamında fotoğraf çekmeyi seviyorum ama etrafta ne var?
Hı hı.
Hani neleri çekebilirim? Mesela bazen dışarıda beyler duruyor. Onları bile gidip çekiyorum mesela.
Hı hı.
Aa dedim dur burada herhalde çocuklara ilgilenen birisi var. Gittim oraya sana böyle bakarken hayranlıkla baktım.
Aa. <chuckles> Çok sağ ol Şeyma.
Gerçekten yani ben de çocuk çok severim ama senin kadar sabırlı değilim herhalde çocuklara karşı.
<chuckles>
Onlara böyle sevgiyle, sabırla yaklaşman inanılmaz güzel.
Çok sağ ol.
Yani sanki bu meslek için yani Allah seni yaratmış diyelim.
Çok sağ ol.
<laughs> Çok iyi.
Bu işi ilk önce her zaman dedim karakter çok önemli.
Evet.
Hani kesinlikle sabırlı bir de çocukları sevmen lazım.
Sevmen gerekiyor, doğru.
Öyle yani ya o olduğu zaman bu işi yapabiliyorsun.
Hı hı. Ve çocuklar da seni çok seviyor biliyor musun? Benim kızım da dahil olmak üzere.
Ya, çok sağ ol.
Çünkü benim kızımın da doğum gününde bulundun.
Ya, Minem. <chuckles> Aynen.
Yani biz bile eşimle dedik ki wow çocuk olasımız geldi. Yani o kadar güzel eğlendiriyorsun ki sabırla, sevgiyle.
<chuckles> Çok sağ ol Şeyma.
Yani bence pedagoji okumanın da avantajları vardır. Ama senin zaten kişiliğin de böyle.
Kesinlikle. Çok sağ ol.
Çok güzel. Canım peki salonlarda bildiğim kadarıyla her yerde böyle bir size özel ayrılmış bir oda yok.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Peki o zaman nasıl yapıyorsun?
Aynen.
Hani nerede onları meşgul tutuyorsun, ilgileniyorsun?
Evet, şöyle anlatayım Şeyma. Ben mesela teklif geldiği zaman düğünlere her zaman ilk sorduğum sorulardan biri özel oda var mı?
Hı hı. Ha, özel bölüm var mı? Evet.
Olduğu zaman işimizi yapabiliyoruz.
Hımm.
Olmadığı zaman da maalesef olmuyor.
Reddediyorsun. Anlıyorum.
Öz, Hani
Bunu başından beri mi böyle yaptın yoksa deneyimleyerek mi hani gördün?
Aynen, aynen.
Evet.
Bu bütün programlarım yani doğum günü, sünnet, düğün vesaire yani hep gitgide öğrendiğim şeyler oldu.
Hı hı. Ha, anladım. Tecrübelerine göre.
Aynen ve gitgide baktım, işimi en güzel şekilde nasıl yapabilirim deyince düğünlerde yani en önemli konu çocuklarla.
Hı hı. Hımm. Özel bir bölüm gerekiyor o zaman.
Aynen, lokal ya.
Anlıyorum canım. Peki ne tarz hizmetler sunuyorsun? Ne tür hizmetler? Yani sadece düğünlerde performans sergilemiyorsun. Senin kendine ait bir sürü temalı konseptlerin var. Bunlardan da kısaca bahseder misin canım?
Aynen. Tabii ki ilk Face Clown'u biraz anlatayım.
Hı hı.
Face Clown aslında her zaman nerede çocuk? Biz de genelde orada festivaller katılıyoruz, doğum günler özellikle çok oluyor, sünnet düğünü, düğünler, okullara da gidiyorum.
A, evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
İslam okulları da hani bayramlar oluyor, Kurban Bayramı.
Hımm. Ne giyiniyorsun peki o günlerde?
O günlere Face Clown olarak gidiyorum.
Hı hı.
Şöyle, bana ayrıyeten genelde jimnastik yaptıkları yerde orada aynen orada da çocuklarla çok güzel bir program oluyor.
Hı hı. Bölüm ayırıyorlar sana. Hı hı.
20 dakika sonra hep çocuklar geliyor. Yani okul
Ha, shift, hani aralıklı geliyorlar o zaman.
Aynen.
Birden hepsi gelmiyor anladığım kadarıyla.
Aynen, hani ona göre bir program oluyor.
Hı hı.
Yani dediğim gibi düğünlere de mesela her zaman önem verdiğim şöyle, bunu da gitgide öğrendim.
Hı hı.
Hani iki özel an oluyor gelin damatlarımızın.
Hımm.
O da giriş ve yemekten sonra dansları.
Hımm. Sen o esnada bütün çocukları hadi gelin bakayım.
Aynen, aynen.
<chuckles> Hı.
Onlar mesela her zaman her düğün programı olduğu zaman ondan önce her zaman gelin ve damatlarımla çok güzel bir konuşmamız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben kendimi anlatıyorum, nasıl yaptığımı anlatıyorum ve en çok önem verdiğim noktaları anlatıyorum.
Hımm.
Onlar mesela 7'de içeri giriyorsa ben bir 15 dakika öncesinde içeri girip çocukları alıyorum.
Çocukları topluyorsun.
Sonra özel odaya gidiyoruz. Yani orada oyunlar vesaire yapıyoruz.
Hı hı.
Yemeklerimizi de aldıktan sonra annelerimiz babamızın yanına yemeklerimizi yiyoruz.
Çok güzel.
Sonra bir pause, mola anında aynen.
Mola veriyorsunuz.
Sonra tekrar yine devam.
Peki Raziye, bu son yıllarda biraz moda oldu. Davetiyelerde çocuklara iyi uykular diliyoruz diye yazıyorlar. Sence hani çocuklar evde mi kalmalı yoksa özel bir odalı hani bir salon mu tutmalılar? Sence yani nasıl bakıyorsun bu olaya?
Şöyle söyleyeyim, çok güzel bir konuya değindin.
Çünkü biraz kırılabiliyor misafirler.
Aynen, aynen, aynen.
Ben onu fark ediyorum. Ya ben çocuğum gelemeyecekse ben de o zaman gitmem. Kimisi böyle bir tavır takınabiliyor.
Ya. Hani davet geldiği zaman tüm aile olarak onu çok iyi anlayabiliyorum.
Hı hı. Hımm. Evet.
Bence doğru şekilde de hani odur yani.
Hı hı.
Hani aile davet ediliyor, çocuklarıyla beraber gelmek istiyorlar.
Hı hı.
Bence en önemli bu konuda hani ya düğün salonlarında böyle oyun alanı yeri tutup veya böyle özel oda olan yerlerde lokal entertainer.
Hı hı. Ha, evet, o da güzel oluyor, doğru. Ama bir şey diyeceğim Raziye, oyun alanlarında da birileri gerekiyor değil mi? Çünkü orada da bazen çocuklar kavga edebiliyorlar veya hani düşebiliyorlar, kendilerini yaralayabiliyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani aslında bence eğer çocuklu bir düğünse senin gibi hizmetlere mutlaka ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Çünkü çocuklar bir zaman sonra sıkılıyorlar.
Kesinlikle.
Bunu ben de gözlemliyorum fotoğrafçı olarak. Ben mesela pistten hani ben çocuklara kızmayı sevmem.
Aynen.
Ben böyle kibarca topluyorum ama yine geliyorlar. Yani çocuk sonuçta.
Aynen.
O yüzden hani buradan da seyircilerimize söyleyelim.
Aynen.
Düğününüz olacaksa mutlaka bir face clown lazım.
Entertainer. <chuckles> Face clown veya entertainer da diyebiliriz.
<chuckles>
Hani çocuklarla vakit geçirebilmeyi, hani şunu da kesinlikle söylemek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Bir ekstra olarak değil. Bu kesinlikle bir yatırım amaçlı düğün gününde.
Evet. İhtiyaç, doğru.
Çünkü Türk düğünlerimizde hani 50 tane çocuk olabiliyor, 40 tane çocuk.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Bu da en güzel bir şekilde gitmesi, ailelerin de rahat olabilmesi.
Hı hı.
Onu ben çok duyuyorum.
Rahat. Ya kesinlikle.
Annelerin, babaların dediği, ya çok rahat bir düğün geçirdik ya.
Evet.
Hani elimiz o anda rahattı, çocuklarımız.
Evet. Aklımız kalmadı.
Aynen. Bir de özellikle orkestra, foto, video, bir de salonda çalışan arkadaşlara da çok kolaylık oluyor.
Evet. Kendileri güzel eğlenebildiler. Hı hı. Evet, kesinlikle. Bazen çünkü çocuklar çarpıyorlar, ellerindeki tepsiler düşebiliyor.
Bu konuda aynen, aynen, aynen.
Bunlara da şahit oluyoruz tabii ki.
Yani yatırım amaçlı.
Yani buradan bir daha önemini iyi bir açıklamış, vurgulamış olduk.
Aynen.
Peki Raziye, şey merak ettim. Bu salonlarda karşılaştığın hani zorluklar var mı? Hani böyle çocuklardan sana atıyorum biraz böyle şey davranan oluyor mu? Hani hoşlanmayıp işte senin verdiğin hizmete o an saygı duymayan çocuklar olabiliyor mu?
Şöyle söyleyeyim Şeyma'm, bazı düğünlerde mesela hani çok çocuk olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi artık ettiğimiz
Hımm. Sen de tek misin hep? Hı hı.
genelde yalnız gidiyorum ama bazen yanımda ekipten arkadaşlarım da oluyor yardım eden.
Bir arkadaş, anladım.
Ya demek istediğim mesela çocuklarla konuşma şeklin çok önemli.
Hı hı. Doğru, hitabın.
Ben mesela çocukları aldığımda hani kendimi tanıtıyorum.
Hı hı. Hı.
Mesela hani o anda çocukları alacağım, toplayacağım derken ilk önce mikrofona seslenip kim olduğumu anlatıyorum.
Hı hı. Hımm.
Bir de artık şu da var, hani 13 yıldır yaptığım için çoğu çocuklar da biliyor artık.
Tanıyorlar seni.
Tanıyorlar. Yanına geliyorlar.
Ha, bu arada benim kızımın sana selamı vardı biliyor musun?
O, aleykümselam Mina.
Sabah giderken dedi ki anne Face Clown'a selam söyle.
<chuckles>
Bak düşün yani benim kızım aslında o kadar da sosyal bir çocuk değil ama yani biraz insan seçiyor maalesef.
Aleykümselam. Çok seviyorum onu.
Ya aslında bir nevi iyi de bir şey yapıyor bence de ama seni asla unutmuyor.
Hı. A! Çok sağ ol.
<chuckles> Gerçekten gönlünde ayrı bir yerin var diyebilirim sana.
Ben onu çok seviyorum. İşte Mina benim. Sağ ol.
Bizim için özelsin canım.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Peki Raziyeciğim, Çok güzel sosyal projelere de katılıyorsun.
Aynen.
Yakın zamanda Afrika'ya gittin.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra Down sendrom gününde, ay böyle tüylerim diken diken oluyor senin de böyle.
A, Şeyma, Afrika. Uganda.
<chuckles> Uganda hatırası mı var orada?
<chuckles> Ya, ben Kesinlikle.
Ondan da bahseder misin canım?
Ya, şöyle söyleyeyim, benim her zaman hayalimdi Afrika'ya gitmeyi.
Afrika'ya.
Ben bunu yıllardır söylüyordum.
Hı hı. Benim de hayalim. Beni de götür.
Kesin Şeyma'm gel, gel.
<chuckles> Beraber gidelim bir günde. <chuckles> Hı hı.
Oraya gittikten sonra bakış açın çok değişiyor. Hani artık biliyoruz ama yaşayınca
Değişti. Sen oraya çocukları eğlendirmeye mi gidiyorsun yoksa yardım kuruluşlarıyla yardım etmeye mi?
İkisini, ikisi.
Yok, ikisini de yapıyorsun, anladım. Hı hı.
Ya, buradan, yani, ilk önce Adıyaman'a gittik.
Hı hı.
Öylelikle, aynen, aynen.
Deprem bölgesine, tamam.
Ondan sonra birkaç ay sonra Afrika projesi nasip oldu.
O! Çok iyi.
Oraya gitmek Aynen, aynen.
2 kere gittin Afrika'ya.
Bu, işte, aslında bir hafta öncesinden geldim.
Hı.
Bu 2'ncisi.
Doğru.
Ya, bir de en çok beni böyle şey yapan da,
Duygulandıran mı?
aynen bu 2. sefer gittiğim için insanlar tanıdı yani ya.
Hı hı. Tanımaya başladı.
Bir tane abla var, aynı bölge.
Aynı bölgeye mi gittiniz geri? Okay.
Bir abla geldi, arabadan tam çıktık, abla geldi bir sarıldı.
Ah, sarıldı sana.
Bir o anda şey oldum, ben seni tanıdım dedi.
Ya, ne güzel.
Öyle derken çok güzeldi yani.
Hı.
Anlatılmaz yaşanır derler ya, öyle.
Evet, bence de.
Öyle yani.
Peki oradaki çocuklarla buradaki çocukların farkını gördün mü?
Tabii ki.
Mesela hediye dağıtırken hani böyle beğenmemezlik yapıyorlar mı? Bizim çocuklarda maalesef biraz var çünkü.
Ya, şöyle, oradaki çocuklarımız hiçbir şey, yani hiçbir şey demeyeyim, hani, böyle alışkın olmadıkları için her şeyle çok mutlular.
Hı? Hı hı. Hımm. A, en ufak şeylerle mutlu oluyorlar.
Aynen, onlarla mesela benim her zaman bu, facecam kariyerimde de, hani, kariyerimde dediğim, bir hediye verirsin ama en önemli nokta geçirdiğin zaman.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla bir, sarılman yetiyor, onlarla muhabbet etmen, dans etmen, aynen.
A! Hediyeden de ziyade. Hı hı. Dans etmen. Hı.
Biz Afrika'ya gittiğimizde ay, <chuckles> o çok spontane olmuştu bu arada, çok güzeldi.
Halay bile çektin Raziye. <chuckles> Yani nasıl hatta şey, isim verebiliyor muyuz bilmiyorum ama o sanatçı, yani o halay müziğinin yani parçasının sahibi de şey yaptı, seni repost yaptı.
Ya. <unintelligible> Gördü, gördü. <chuckles>
Hatta like falan yaptı. Ne kadar güzel ya.
Ya, çok güzel ya. O çok spontane olmuş yani arabadan inince baktım abla yanıma geliyor.
Harikasın valla. Evet. Hı hı.
Dedik ya bir halay açalım ya.
<chuckles> Önceden planlamadın yani.
Öylelikle bir halay yapmıştık. Hayır, hayır, hayır.
O, çok iyi.
Ya, öyle oldu.
Çok güzel. Harikasın. Ve Raziyeciğim, son yıllarda böyle ünlü isimler, isim vermeyelim ama Hollanda'nın en meşhur futbolcularından, yani futbolcunun ex hanımı diyelim.
Evet. Gittim. Ha. Aynen. Ya.
Siz anladınız, bizim yengemiz oluyor kendisi.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Türkiye'de yenge diyorlardı çünkü. Onun doğum gününe gittin. Hatta ben de seninle gidebilmiş oldum.
Aynen, aynen, aynen Şeyma'm.
Çok güzeldi değil mi?
Çok güzeldi, çok heyecanlıyım.
Nasıl bir tecrübeydi?
Ya, şöyle söyleyeyim, çok az ya, <tsk> şöyle söyleyeyim, çok heyecanlıydım.
Evet.
Hani, hep televizyonda gördüğümüz insanlar böyle gerçekte görünce bayağı bir heyecan hâliyle oluyor.
Hı hı. Evet. Oğlu çok tatlıydı ama değil mi?
Çok tatlı.
Sana nasıl sarıldı?
Yengemi de çok severim.
<laughs> Yengeciğim.
Yengemizi de ya çok tatlı bir hanım.
<laughs> Doğru.
Futbolcu abimiz de öyle ve çocukları da gerçekten öyle.
Abimiz de vardı, doğru.
Orada ya seçtikleri için çok teşekkür ederim.
Evet.
Çünkü WhatsApp'tan mesajı görünce çok şaşırmıştım bir an.
Ben çok gurur duydum seninle. Hı hı.
Öyle öyle derken bir de hani o gün müsaittim. Hani o şekilde oldu yani.
Evet. Ve onun da devamı geldi aslında da sen müsait değildin. Çünkü onunla beraber başka ünlüler de hani seni görmüş oldu.
Aynen oldu. Aynen, doğru. Aynen.
Kapı kapıyı açtı bir yerde.
Aynen.
Ama sen bak o konuda da çok takdir ettim. O ünlü isim seni 2 kere davet etti ve ikisinde de senin başka programın olduğu için reddetmek zorunda kaldın.
Aynen. Aynen. Aynen.
Vallahi bu da sana 10 points yani.
Ya.
Hiç insan seçmedin orada.
Sağ ol.
<chuckles> Başkası olsaydı belki yapabilirdi yani.
Kesinlikle. Ya şöyle, o konuda şöyle, hani kimsenin hakkına girmek istemem ve bu işi yapabiliyorsam bunca sene tabii ki bu kendi karakterinde çok önemli ama dürüst kalman da çok önemli Şeyma.
Bence de. Hı hı.
Hepimiz insanız.
Kesinlikle.
O yüzden hani yani Allah büyük yani hani belki bir dahakine nasip olur.
Evet. Ve Raziye mesela düğünlerde sana göre bir palyaço mesela yani ekstra bir masraf olmuş oluyor.
Hı.
Öyle değil mi? Yani sen bu yani gelin damatlardan bunu duyuyor musun?
Hı hı.
Hani aslında işte bütçemize uymuyor, uyuyor. Hani seni biraz ekstra olarak bir hizmet olarak görüyorlar ya. Hani bunu nasıl açıklıyorsun insanlara?
Ben şöyle söyleyeyim, mesela, insan hani gelin damatlarımız başka bir düğünde mesela böyle göre göre baktılar, o bu çok pratikmiş, biz de yapalım.
Hı hı. Evet.
Ayrıyeten tabii ki konuşunca da böyle ekstra masraf olarak değil ama yatırım amaçlı, düğünlere yatırım amaçlı olarak hani böyle çok şeyler oluyor yani görenlerde.
Hı hı. Peki sen düğünlerde hiç şey yapıyor musun? Gelinle damatla da beraber bir program yapıyor musun? Onu merak ettim.
Şöyle,
İstek oluyor mu?
bir kere bir gelinim vardı.
Hı hı.
Çok tatlı. Ya, hani şimdi ayrımcılık ama ben, hani hepsi tatlı ama kendisi çok ve çocukları seven biri.
<chuckles> Evet.
Kendisi de sormuştu.
Ha, okay.
Öylelikle hani,
Ne yaptınız mesela?
ya mesela biz ayrı bir odadayken gelip de çocuklarla beraber dans etmeleri vesaire bir katılım ya.
Ha, o şekilde yaptınız. Hani salon içerisinde olmadı.
İlk önce hep bir program yapıyorduk salonlarda ama hani düğün olduğu için ve öbür odada hep de oynadığımız için onu çıkarmıştım.
Hı hı. Hımm. Programı bölmemek için.
Aynen. Çok yoğun geçtiği için hep.
Anlıyorum canım. Evet. Peki, şimdiye kadar unutamadığın böyle bir düğün ya da bir yer oldu mu? Hizmet verdiğin bir yer.
Ya aslında unutamadım ya, nasıl söylesem?
Her düğün farklı mı geçiyor?
Her düğün farklıdır.
Hı hı.
Her gelinin damat enerjisi farklı. Bunu sen de biliyorsun.
Hı hı.
Hani güzel ya. Hani her bir düğünün kendine göre bir özelliği, bir güzelliği oluyor.
Hı hı. Şimdi biz bazen kendi aramızda konuşuyoruz.
Pek öyle
Bazı yörelerin, isim vermiyoruz tabii ki kimseyi kırmamak adına ama sanki böyle bazı yörelerde daha çok çocuk olmuş oluyor ve bu da biraz senin işini zorlaştırıyor olabilir, öyle değil mi?
Hı hı. Var, aynen. Ya şöyle, aynen, bu her yöreye göre farklı şeyi oluyor.
Hı hı. Saçını falan çekiyorlar mı?
Bazen <chuckles> yo, öyle şeyler yaşamadım.
<chuckles> Yapmıyorlar mı? O, çok iyi.
Ya öyle şeyler yaşamadım ama hani mesela bazen hani dinlemedikleri olabiliyor veya
Hı hı. Hı hı. Ne yapıyorsun peki dinlemedikleri zaman? Sen yürü annenin yanına.
Ha, yok, öyle şey yapmıyorum.
<chuckles> Hı.
Baktım o anda biraz şöyle söyleyeyim, dinlemedikleri zaman derken hani dinliyorlar ama o anda biraz ilgi istiyorlar.
Hı hı. He, anladım.
O şekilde söyleyeyim veya grubu biraz böyle çalkalamaya, yani doğru diyorum inşallah, bir kaynatmaya çalışıyor.
Hımm. Evet, evet, doğru. Kaynatmaya çalışıyorlar.
Sonra direkt zaten onlara o anda bir öne gel sen hele bakayım sen ilk başla gibisinden bir ilgilerini almaya çalışıyorum.
Ha, çok mantıklı.
Veya şu da var, bazen biraz büyük oldukları zaman bir konuşmamız da oluyor falan.
Evet.
Sen de gel oyna hani bizimle beraber.
Hımm.
Çocuklara örnek olalım, küçük çocuklara. Bir konuşma şeyim oluyor.
Evet.
O da biraz tecrübe artık.
Çok iyi. Gerçekten çok güzel.
Ya.
Peki Raziyeciğim, şimdi temalı konseptlerin var.
Aynen.
Düğünlere zaten gidiyorsun, festivallere gidiyorsun.
Evet.
Onun dışında mesela Sevgililer Günü'nde insanların kapısına gidiyorsun.
Onu da yaptık.
Çok güzel projelerin var.
<chuckles> Aynen.
Bunlar nereden geliyor aklına? Yani nasıl aklına geliyor?
Şöyle,
Talep mi oluyor, istek mi oluyor?
kendim nasıl diyeyim? Mesela korona zamanında da arabayla aynen.
Ha, korona zamanıydı, Covid zamanıydı, doğru.
Şunu söyleyebilirim, kendimi şey yapmak için değil ama kreatiflik o hep içimde var.
Hı hı. Hı hı.
Hani mesela o anda bir duruma bakıyorum. Hani hele korona zamanında çocuklar evdeydi falan.
Hı hı. Hımm.
Arabayla kapının önüne gittiğimiz, bir dans ettiğimiz oldu.
Ya, öyle mi? Ha, doğum günlerinde mi gittin?
Aynen, aynen.
Ha, mesafede kalman gerekiyor tabii.
Aynen, aynen. Hani içeride değil ama dışarıda böyle kısa program veya sevgililerim o kalp maskotuyla beraber, hatta onu hiç unutmuyorum.
Hı hı. Hı hı.
O çok duygusal bir an oldu.
Onu gönüllü yaptın galiba o Sevgililer Günü konseptini.
Ya,
O da korona zamanıydı, öyle değil mi?
aynen.
Hı hı.
Ya o korona zamanında mıydı? Pek hatırlayamadım şu an ama 2 anımı hiç unutmuyorum.
Ha, ama gönüllü yaptın galiba.
Bir tane ablamız Hatay'dan bir gittiğimiz oldu. Bir de yaşlılarımızı ziyarete.
Ha, doğru. Anlatsana biraz onu.
Şeyma ben çok etkisinde kaldım.
Hı hı.
Böyle kesinlikle bir 2 gün kendime pek gelemedim.
Gelemedin, evet.
Çok Zaten çok tazeydi.
Hı hı. Peki bu abla depremi kendisi mi yaşadı geldi yoksa yakınlarını da mı kaybetmişti?
Kendisi birebir yaşadı. Kendisi birebir yaşadı bunu.
Hı hı.
Anlattıkları şey çok dokunmuştu bana.
Hımm.
O yani orada da ağlamıştım yani bayağı şey.
Hı hı. Sen onun yanına ne için gittin? Kim sordu sana mesela?
Ya şöyle, hani o ara kimse sormadı.
Hı hı.
Ben o arada dedim acaba oradan buraya gelen ablalarımız, abilerimiz var mı?
Hımm.
Hani onları mutlu etmek için Instagram'a yazmıştım.
Mutlu etmek istedin.
Öylelikle çok kişi yazan olmuştu altına.
Ya, çok iyi. Hı hı.
Sonra aralarına bir tane seçtim.
Evet.
Ve o kişi kendisi birebir yaşamıştı. O çok şey yapmıştı ya.
Etkiledi seni, anlıyorum.
Etkiledi bayağı da.
Yani aslında sen bu mesleğini tamamen, hani, sadece, işte, yani gelir kaynağı olarak görmüyorsun ama uzanabileceğin her yere el uzatıyorsun.
Yo. Aynen. Aynen.
Çok seviyorum seni.
Ya biraz utanmışım.
<laughs> Utanmana gerek yok.
<chuckles> Ya.
Peki canım, hedeflerin var mı önümüzdeki yıllar için?
Ya şöyle, şu an hatta onu unutmuştum söylemeye, yani tema konusunda.
Başka fikirlerin? Hı hı.
Biraz tabii ki ailelerin ne istediğine bakıyorum, çocukların ne hoşuna gittiklerine.
Hı hı. Düğünler aynı devam mı?
Bir de gene evet,
Düğünlere farklı böyle fikirlerin var mı? Yoksa senin şu anki sistemin güzel mi yani?
ya şu an yani şu ya, program yani düğünlere en iyi şekilde gittiğini tahmin ediyorum.
Hı hı. Güzel.
Hani çocuklara oyunları çok hitap ediyor.
Evet.
Onu hele hele çok çocuk olduğu için kesinlikle o şekilde yapmam.
Hı hı. Sen bayağı hepsini ayağa kaldırıp oyunlar yapıyorsun, danslar yapıyorsun. Öyle hani boyama kağıdı ve kalemi verip öyle oturtturmuyor çocuklar arkadaşlar.
Aynen. Yok.
Buradan onu da söylemiş olalım da çünkü düğünlerde yani bazen ben şahit oluyorum.
Hayır. Aynen.
Hani öyle nanny tuttukları da oluyor. O zaman gerçekten çocuklar tek tek geri içeriye bir zaman sonra geliyorlar. Ama sen varken veya senin gibi hizmetler varken bir bakıyorum çocuklar yoklar yani.
Hı.
Hı.
Elimizden geleni yapıyoruz. Benim her zaman şu konuda dediğim bir şey var.
Hı hı.
Mesela eğer 40 tane çocuklarımız varsa 30'u genelde hep bizle geliyor. Ya da 35 ve hepsi de geliyor.
Hı hı.
Bir de yaş grubu da önemli.
Ha, okay.
Mesela onu da her zaman söylüyorum.
Bebekleri almıyorsun tabii ki ya da çok küçük çocukları belki.
O almadığımızdan değil. Mesela anneyle babayla beraber oldukları zaman tabii ki bakabilirler, katılabilirler.
Hımm.
Ama 4 yaş itibaren oyunlarımız veya tabii ki biraz daha büyük oldukları için katılabiliyorlar.
Evet.
O yüzden hani o yaş grubu genelde her zaman bizimle beraber kendileri geliyor. Tabii ki her zaman herkes küçük çocuk olsa da gelebilir yani.
Evet. Peki Raziye, aldığın en güzel teklif bugüne kadar hangisiydi?
Valla Şeyma'm, ben şunu anladım işimde. Çok nasıl diyeyim?
İstersen bu konuyu düşünebilirsin.
Ya, şu an tam ismini getiremedim ama dankbaar.
Ha, şey, yani, memnuniyet aslında. İnsanların memnuniyeti.
Aynen.
Evet.
İnsanlar mesela teşekkür ettikleri zaman demek ki hani bir şeyler katabilmişsin.
Hı hı. A, çok iyi.
Benim en çok önem verdiğim güzel bir şey bırakmak.
Hı hı.
Çünkü bir yıl sonra konuştukları zaman evet ya çok hoşumuza gitti, güzeldi, böyle bir tat bıraktı diyebilmeleri çok önemli.
Hı hı. Çok güzel.
Çünkü o anda işimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Bir yıl sonra, 2 yıl sonra tek hatıralar kalıyor. Güzel bir şekilde yapabilmemizi, en güzel bir şekilde yapabilmemizi hani gayret ediyoruz.
Kesinlikle. Peki bu işi kaç yıl daha yapmayı hedefliyorsun? Hedeflerinde yani böyle uzun yıllar yapmak var mı yoksa bir yerde hani başkalarını eğitmek ister misin? Başka arkadaşları, gençleri, ekibini daha büyütmek ister misin mesela? Ona ihtiyaç var mı şu an?
Şöyle söyleyeyim, bu işi yani ne zamana kadar bilmiyorum.
Hı hı. Gittiği yere kadar diyelim o zaman.
Gittiği yere kadar ama yardım projeleriyle her zaman.
Okay. A!
Evet.
Hı.
Hani benim de hayalim hani inşallah anne olmak, evlenmek.
Evet, inşallah.
O yüzden nasıl olur bilmiyorum şu an ama
Evet.
yapabildiğim zaman yapmak isterim yani.
Çok güzel, çok sevindim.
Öyle.
Peki Raziyeciğim, seyircilerimize herhangi bir önemli bir şey söylemek ister misin? Ya da gelin damatlara ya da annelere hani önemli bir mesaj vermek ister misin canım? İstersen kameraya bakarak da söyleyebilirsin.
O da olabilir.
<chuckles> Hı hı.
<chuckles> Özellikle de gelin ve damatlarımıza düğün yapmak istediğiniz zaman ya çocuklara ayrı bir oyun alanı veya kesinlikle bir entertainer tutmanızı tavsiye ederim. Bu da düğününüzü en güzel bir şekilde gitmesi, ailelerinde en güzel şekilde vakit geçirebilmesi için. Öyle yani.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim Raziye. Çok keyifli bir sohbetti.
Çok sağ ol. Aynen.
Sanırım bütün önemli detayları görüştük. Yani buradan da inşallah eğitici olmuştur. İnsanlar da daha çok hani senin mesleğine dair bir fikirleri olmuş olur.
İnşallah, inşallah.
Ve tabii iletişim için her zaman zaten Instagram, sosyal medya kanallarını senin için kullanabilirler, öyle değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim içtenliğin için, geldiğin için.
Rica ederim. Çok sağ ol Şeyma.
Kendine çok iyi bak. İstersen beraber şöyle bir bay bay diyelim.
<chuckles> Allah'a emanet olun.
Bay bay. <chuckles>
<chuckles>